Bizler ilk kitapta elimde görmüş olduğunuz şu bir, bir şehit, bir öykü, bir şiir kitabıyla ülkemizde bir ilki gerçekleştirdik. Bu kitabımızda biz şehit annelerimizden, babalarımızdan, eşlerinden, kardeşlerinden şehitlerimizin öykülerini dinledik, röportajlarımızı yaptık ve ardından da her yazar arkadaşımıza şehidimizi ilgilendiren bir şiir yazın dedik. Dolayısıyla Türkiye'de bunun eşi benzeri henüz yok. Bu kitapta altmış dört şehidimizin öyküsü var. yirmi dört farklı şehirden elli üç arkadaşımızın katılımıyla hazırlandı. Bazı yazar arkadaşlarımız iki kitap, e, kitapta iki öykü yazdığı için elli üç şair yazar arkadaşımız altmış dört şehidimizin öyküsünü yazdı. Sizinle bugün paylaşacak olduğumuz kitabımız yine Bir Şehit, Bir Öykü, Bir Şiir kitabımızın ikinci cildi. Bu kitabımızda da kırk arkadaşımız görev aldı. Bursa'dan iki arkadaşımız iki öykü yazdığı için içinde kırk iki öykümüz var. Biz vatan ve bayrak uğruna canlarını feda eden, kanlarını feda eden bu aziz şehitlerimizin unutulmaması, uzun yıllar nesilden nesile aktarılması için böyle bir düşünce içerisinde hareket ettik. Ve birinci kitabımızda elde ettiğimiz tüm gelirleri şehit aile derneklerine bağışladık. İkinci kitabımızın da geliriyle üçüncü kitabımıza finans yapmak için e, biz şair ve yazar arkadaşlarımıza üç kitap vereceğiz. Bu üç kitaptan birini yazar arkadaşımız kendisi alacak. Diğer iki kitabı ücretsiz olarak şehit ailemizin kendilerine bağışlayacak. Biz burada çok önemli hadiselerle karşılaştık. Annelerin, babaların ağzından onların öykülerini dinlerken gerçekten yüreklerimiz paramparça oldu. Mesela bir şehidimiz diyor ki nişanlısına gördüğü rüyayı anlatıyor. Ben diyor yakında şehit olacağım. Beni diyor ama kurşunla, silahla öldürmeyecekler. Kılıçla ya da bıçakla öldürecekler diyor. Hakikaten aradan bir hafta geçmiyor. Şehidimiz Sinan'ın şah damarı DAEŞ'li terörist tarafından kesilerek şehit ediliyor. Bir başka şehidimiz diyor ki anneye bu diyor tesbihi diyor iyi sakla diyor. Ömür boyu sakla diyor. Askere gitmezden önce pazara gidiyor. Askerde kullanacak olduğu eşyaları almak için ve bunlardan bir tane de tesbih alıyor. Ve anneye teslim ediyor. Diyor ki bu tesbihi ömür boyu sakla. Bu aslında bir nevi anneyi babayı hazırlamaktır. Ben bir daha geri gelmeyeceğimin bir ifadesidir. Bir başka delikanlı aracı alıyor son gün arkadaşları terminalden uğra, uğurlayacaklar. Babasının arabasıyla geziyor arkadaşlarıyla, babasının garajına bırakıyor arabayı.
Babası ertesi gün geldiğinde garajı açtığında duvarda koskoca bir yazı, ben bir daha geri gelmem. Biz bu kitapta buna benzeyen öyküleri o kadar çok yaşadık ki her bir şehidimiz kesinlikle geri gelmeyeceğini çok iyi biliyor. Ama buna rağmen hiçbir tanesi üzüntü duymuyor. Hiçbir tanesi ben orada öleceğim, şehit olacağım, gitmeyeceğim demiyor. Tam tersine inatla gidiyor. Annesi babası yapma etme dese de olduğunda rapor bile al diyor eşi. Mesela Abdullah'a Mükerrem Hanım, ya diyor çok hastasın, rapor al. Hayır diyor, arkadaşlarımı yalnız bırakamam. Akşama diyor sıcak çatışmaya gideceğiz. Gerçekten saatlerin on yediyi kırk geçe üç yaşındaki oğlu İhsan Yiğit otobüsle Adana'dan Diyarbakır'a giderken diyor ki anne baba uçtu, baba uçtu diyor. Otobüsün camından, pencereden babaya işaret ediyor. Ne babası oğlum diyor. Baba uçtu anne, bak baba uçtu diyor. Tam o vakitte biraz sonra telefon geliyor. Bizim uzman çavuş Abdullah'ımız tam o vakitte şehit oluyor. Bu örnekler çok. Buradan biz şunu anlıyoruz. Anneler babalar olarak şüphesiz ki yürekleriniz yanıyor. Ama asla yanmaz. Mesela Emrah'ımız var Yozgatlı. Şehit olduktan sonra bir gün komşu kız Medine teyzenin kapısını tıklatıyor. Medine teyze size bir şey diyebilir miyim diyor. Buyur deyin diyor. Emrah diyor çok ağlıyormuş. Bir daha ağlama diyor. Sen nereden biliyorsun diyor. Bu gece Emrah rüyama geldi. Anneme söyle benim için ağlamasın. Benim gittiğim yerleri görse bir daha asla ağlamaz de diyor. Dolayısıyla sizlerin yüreğinin ne kadar yaralandığını biz kitaba yazarken binlerce kez paramparça olduk. Sizler bizden milyonlarca, trilyonlarca kez paramparça olabilirsiniz ama o çocuklarınızın gittiği yerleri düşünün. Benim gittiğim yerleri görseydi asla ağlamazdı cümlesi dünyalara değen bir cümledir. Parayla pulla ölçülebilecek bir, de, bir cümle değildir. Bunun kıymetini bilmek lazım. Ben katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. E, bu kitabı elde etmek isteyen olursa e, şu anda bazı kitapçılarda internet üzerinden var. Oradan temin edebilirsiniz. Biz kısmet olursa üçüncü kitabımızda sadece gazilerimizi yazacaktık. Yani bu vatan, bu bayrak için kolunu koparmışlar, ayağını koparmışlar, çeşit çeşit sıkıntılar yaşamışlar. Ama biz sadece onlara ayıracaktık. Bursa'da daha birçok şehidimizin yanında gazilerimiz de olduğu için üçüncü kitapta Allah izin verirse bu defa kitabımızın bir kısmında gazilerimiz olacak, bir kısmında da şehitlerimiz olacak. Ben katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.